Oh. Bir şey derken kafadan girdik. Adam uçtu. Nerede? Of, taklaya bak. Şuradan şöyle girelim şuraya. Girdik. Herkese kucak dolusu sevgilerle merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Need for Speed Underground ikinin solo yarışlar serisine hoş geldiniz. Hiç hız kesmeden yarışlara hemen giriş yapıyoruz. Yularsız atımızı garajımızdan çıkarttık. Hadi bakalım. Ha, şuradaki yıldız ne? Bu yıldızı en son sekizinci bölümde hallettik diye hatırlıyorum ama bir hemen gidelim bakalım bu yıldız ne? Acaba aynı yıldız mı? Yoksa biz ee, sekizinci bölüm sonunda bu yıldızı fark etmedik mi? Bir bakalım, hemen şu yıldıza gidelim. Bugün iyi ki bir yularsız atımızı çıkarttık dedik yani. Yuları takmamız gerekecek herhalde sana. Ya hiç uğraşamayacağım. Çek gitsin. Tamam şimdi. Heh, bak şurada bir tane rakip var. Tamam, şurada bir tane araba gidiyor. Hemen o arabanın peşine takılalım. Neymiş bunun markası? Önemli de değil. iki yüz altı G T I. Bununla kapışırız. Hadi hadi. Birazcık hızlan. Ee, hadi. Heh. Oo, hemen Nosa asıldı. İstediği kadar asılsın Nosa. Hiçbir şey fark etmez. Bak nereye gidiyorsun? Biz dolaşacaktık dağlarda. Oo, şimdiden baltayı taşa vurdu. <laughs> Hadi. Ben buradan gideyim. Bakalım nereye çıkacağız. Burası otobana çıkıyordu sanırım. Evet, otoban. Otobana bağlandık. Hadi bakalım. Ya burada gram şansı yok. Gram şansı yok burada. Yine kaza yaptı. Bu gidecek bu. Oh, çok güzel. Tamam. E zaten en baştan belliydi bunun duvara çarpmasında ne olacağı. Otobanda mı takılsak acaba? Oo, Mitsubishi, tamam. Twin turbolu Mitsubishi'miz. Bununla bir kapışalım. Bayağı adam beri görüyoruz. Normal yarış oyunlarında. Bir kapışalım bakalım. Şöyle temize çıksın. Heh.
Hoppa. Kaza yapma. Ne olursun kaza yapma. Şöyle güzel bir yarış olsun. Şöyle bana ayak uydurun. Lütfen. Sizi yanıltacak şeyler de yapmayacağım. Yapma gözünü seveyim. O kadar Twin Turbo dedik. Ya.
All right, listen up, Cupcake. You best to watch yourself after that.
Ya çok çok gevşek çıktınız siz de abi. Burada kim var şimdi? iki yüz altı G T I orada da var. Sol tarafta. Dur bakalım gidelim şu önümüzdeki neymiş. Arkadaşlar dişimize göre rakip bulamıyoruz. Bakalım tekrardan Mitsubishi. Hayır şunu geçelim de kaza yapmasın.
Hey, yo, punk. Does your mom know that you got a car out tonight?
Kessin bu patlar. Kestin. Ne dedim ben?
Yo, yo, what's up, kid? Yeah, word in the wire is there's some action brewing in South Market.
Jant verdi. E, janta gidelim bari.
Now, I haven't been able to pinpoint the exact location, but you should be able to find it without much problem.
En azından jantımıza bakarız, yeni jantımıza. Nerede yıldız? Şurada.
Now, my boy said there's some easy pickings, man, so I thought you might be down. Yeah, yeah, good luck. Hit him up, man. I'm outta here.
Bugünkü yarışlar yani hayal kırıklığı. Tam bir hayal kırıklığı. Neyse şu jantı aldığımız yerde diyecektim ama oradan da bizi body shop'a yollayacak muhtemelen. Bakalım. Duruma göre birkaç tane daha yarış alabiliriz. Aa, bir tane daha Mitsubishi derken kafadan girdik. Adam uçtu. Nerede? Uf, taklaya bak. Ho ho. Geçtik. Bak yine söylemiyorsunuz. Yine söylemiyorsunuz.
Bakalım bu sefer ne, ne jant verecek. Yalnız ben jant istemiyorum ya. Şöyle motorla ilgili, performansla ilgili bir şeyler verse yani bizim işimize daha çok yarayacak. E bu jantları da almıştık zamanında. Allah Allah. Niye böyle oldu? Sevi mi sildi acaba bu oyun kendi kendine?
Check it out. That is one crazy upgrade. No one has anything like it. Trust me.
Bakalım. Oyunlar nasıl? E, oyun tamam. Buradaki zaten şu yarışları yaptık. Yani burada buradaydı herhalde. Birkaç bir tanesi buradaydı en son yaptığımızın. Dağdaydı. Şu mor yarışların. İyi hatırlıyorum onu. Ama verdiği jantı neden tekrardan veriyor? Neyse, sorgulama. Şuradan bulalım bir iki tane de bir iki tane daha bulalım şuradan. Biz keyfimize bakalım. Bakalım neymiş bu. Neyse ne. Başla.
Oh, man, quit pretending like you know how to drive that thing.
Haydi bakalım haydi. Yoldan gidiyorum. O kestirmeden gitsin. Ama o da gitmedi. Şimdi girdi kestirmeye. İstediği kadar girsin. Hiçbir şey fark etmez. Bunu şehir içinde yeneceğiz. Aa, hayır. Oo. Aha, çok iyi oldu bizim için. Bize çarptı takla hatta. Şuradan şöyle girelim şuraya.
Boynu bükükler.
Girdik. Girdik. Çok güzel girdik. Kaza yaptı. Bunu değerlendirelim. Evet.
Yo, consider that a gift.
Ya aslında daha erken bitecekti ama işte benim elimin benim elimin bugün beceriksizliği yüzünden fazlaca kaza yaptık.
Season's greetings, punk.
Şuradan bir tane daha alalım. Focus. Hadi bakalım Focus.
Nereye döneceksen dön. Orada başlayalım. Heh, hadi bakalım.
Man, you better put up a decent fight, 'cause I'd hate to waste a tank of gas on you.
Bak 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 bak. Bana fake atıyor. Geçtim seni. Geçtim seni. Haydi. Kaza. Ya bugün şöyle bir
Think you're good, huh? Think again, boy.
heyecanlı bir yarış yapamadık. Ve yapamayacağız gibimize geliyor. Gibime geliyor. Sene de yarışmıştık. Tekrardan hadi.
Hey, hey, yo, dog.
Hadi bakalım.
Yo, Vic. I'm about to go savage on you.
Bu sefer bir şeyler yap. Bu sefer hünerlerini göster bana. Yapma kaza, yapma kaza. Gel hadi. İyi yanaştı bu sefer arkamıza. Güzel. Üzmedi. Hemen üzmedi bu sefer. Otobana çıkıyoruz. Burada bir de bir hız denemesi yapalım. Bakalım C V'mizin top hızı neymiş? Çok iyi geldi. Çok iyi geldi bu sefer. Bu sefer tutturduk. Maya'yı tutturduk bu sefer.
Ama birazdan patlayacak. Birazdan. Makaslara dayanamaz. Bu makaslara dayanamazsın. Dayandı. Tekrardan açılıyor fark. Birazdan, birazdan onu alt edeceğiz. Birazdan alt edeceğiz onu. Bakın şimdi. Oo, delikanlı. Önüme kırıyorsun ama. Çok iyi geldi. Ah! Hayır, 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 hayır. Lütfen. Hop. Çok iyi, çok iyi kaçtık. Abi inanılmaz. Adam da geliyor. O da geliyor. Ve yaklaştı. Tamam, tam istediğimiz buydu işte zaten. Hadi. İşte gitti.
Hey, Wardy. My word is bond. Let's put it down like this.
Şimdi bir hız denemesi yapalım.
They throwing it around.
Basıyoruz. Basıyorum. iki yüz seksen dokuz. iki yüz seksen dokuz. Daha nosumuz bitti. Top speed'imiz iki yüz seksen dokuz. İyi, çok güzel. Çok güzel. Şimdi buradan evimize dönelim.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.